Teşekkürler. Güzel bu soru sorduğunuz iyi oldu. Çünkü ben de şöyle diyorum. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti neden U E F A'da oynamıyor? Neden Türk takımları Kıbrıs'a gidip kendi aralarında hazırlık maçı oynayamıyor? Madem futbol evrensel, herkesin yapması gereken bir spor dalı. Diğer tarafta komşu, Kıbrıs'taki komşu ülkemiz, değil mi? Komşumuz U E F A'da oynayabiliyor ama Kıbrıs Türk Cumhuriyeti U E F A kupasına alınmıyor. Çok merak ediyorum. Şimdi dünya ortalığı ayağa kaldırdı. Okey. Ama kimse demiyor ki ya orada bir devlet var. Sen o devletin takımlarını U E F A'ya almıyorsun. Bununla yetinmiyorsun. Bir de orada hazırlık maçı oynatmasını yasak veriyorsun. Ben burayı merak ediyorum. Buna bir cevap versinler. Yeterli. Başka hiç uzatmaya gerek yok bence. Sizce doğru değil mi arkadaşlar? Hiç kimse düşünmedi bunu. Niye Kıbrıs'ta biz maç oynayamıyoruz? Niye oynayamıyoruz? Orası bir devlet değil mi?